Selam arkadaşlar. Star TV'nin yeni dizisi Sakla Beni hakkında yorum ve görüşlerimi belirtmek istiyorum. Ben diziyi yeni izleme fırsatım oldu. Tam da bitmedi ama en azından bir konuşacak kadar bilgi sahibi oldum dizi hakkında. Bence bu dizi çok umut vaat eden bir dizi gibi gelmedi bana. Şimdi reytinglerine de baktım. 3'e yakın bir reyting almış. 2.95 falan totalde. Oyunculuklara gelirsek Uras Kaygılaroğlu, Cemre Baysel, Asude Kelebek, Ceyda Düvenci, Şener Gürler gibi oyuncular var. Şahane Hayatımı önermiştim ama buna da bir ilk bölümüne bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani ona göre karar verin. Fena bir dizi değil ama bence çok beklenti yapacak bir dizi de değil maalesef. İlerleyen bölümlerde.